İyi akşamlar. Evet, bugün Fenerbahçe için böyle kabus haline gelen 6 numara pozisyonunda Sander Berge'yi size kısaca anlatmak istiyorum. Çünkü çok fazla konuşulmaya başlandı. Sander Berge Fenerbahçe için uygun birimi, ne özellikleri var, artıları ne, eksileri ne? Açıkçası İngiltere'deki benim gibi bu işin delisi doktor arkadaşlarımla da konuştum ve size böyle güzel bir kısa bir tanıtım hazırlamaya çalıştım. Sander Berge orta sahada, merkez orta saha göreviyle ve hani bu artık yeni moda deyimlerle 6 numara, eski moda <laughs> deyimlerle çapa dediğimiz oyuncu tipi. Norveçli, genç bir oyuncu. Henüz 26 yaşında ve tam böyle Mourinho'nun sevdiği o bölge adamlarından. Niye Mourinho'nun sevdiği diyorum? Unutmayın, Chelsea şampiyon yaparken Matic'le şampiyon yapmıştı. Orada Matic vardı. Yanında Fabregas oynardı. İşte öbür yani uzun adamları, böyle o bölgedeki uzun ve daha teknik adamları. Hani Matic Berge'ye oranla daha teknik ama o tür oyuncuları sevme özelliği var. Obi Mikel'i severdi mesela. Yine Real Madrid yıllarına vesaire, Chelsea yıllarına ve İngiltere yıllarına döndüğünüz zaman o tür oyuncuları çok çok seven bir teknik adam. Jose Mourinho. 26 yaşında, 1.95 boyunda ve Norveçli. Norveçli olmasının iyi tarafı ne? Bu yapıdaki oyuncular disipline çok seven oyuncular ve gerçekten takımlarını sahiplenen oyuncular. Şimdi bazı veriler vereceğim size. Örneğin pas sayısı, yanında bir rakam, sonra da ligde yüzdesi diye yazıyor. O şu demek, ligde yüzdesi şu demek. Ligde oynayan oyuncuların içerisinde o kriterde yüzde kaçlık dilime giriyor demek aslında bu. Mesela ligde yaptığı pas sayısı maç başına 90 dakikada 43 pas sayısı. Premier Lig'de Burnley'de oynuyor biliyorsunuz. Burnley'de onu ligde %61'lik dilime çıkarıyor. Yani kendisinin altında daha %40'lık bir bölüm, üstünde %40'lık bir bölüm var ama altında da %61'lik bir bölüm var. Fena değil. Onun için de zaten böyle turuncu bir renkte yazıyorum. Kötü değil anlamında o. Renklerin de bir anlamı var. Yine isabetli pas sayısında da 3 aşağı 5 yukarı oralarda. %66'lık dilime kadar yükselmiş. Yani kendisinden daha iyi %34'lük bir dilim var ama başka bir açıdan baktığınızda %66'lık bir dilimden de daha iyi durumda. Yani 3'te 2'lik bir bölümden de daha iyi bir durumda. Zaten Berge'yi konuşacaksak aslında öyle çok klas pas yapmadan falan bahsetmeyeceğiz. Başka özelliklerinden bahsedeceğiz. Kovacic'ten bahsetmiyoruz mesela. Yine bir başka özellik. Şut sayısı, yani hücum fonksiyonları, az önceki pas sayısıyla birlikte hücum fonksiyonları anlamında 90 dakika başına 0.49'da şut atıyor ki bu kötü. Ligde %40'lık bir bölüme giriyor. Daha da kötüsü isabetli şut 90 dakikada 0.09. Yani ligin diplerinde %25'te, üstünde %75'lik bir bölüm var. Ama diğer fonksiyonlara geldiğimiz zaman göreceksiniz. Bu oyuncunun fonksiyonu, eğer Matic gibi bir adam bekliyorsanız mümkün değil, öyle bir adam olmayacağını özellikle söylemekte fayda var. Yani şutu kullanmak ve başarılı kullanmak anlamında gerçekten gerilerde kalan bir oyuncu. Yoksa mesela Real Madrid döneminde Xabi Alonso oynuyordu o bölgede. Yani bir Xabi Alonso'dan bahsetmiyoruz tabii ki. Demek ki isabetli şut ve şut anlamında çok böyle Fenerbahçe'nin çok faydalanacağı, aman ne güzel şahane bir oyuncu bulduk diyebileceği bir oyuncu değil. Peki devam edelim. Ortalamalara yakın olan iki veri. Dribbling. Şimdi arkadan topla çıkma konusunda İsmail çok hevesli mesela. Orada 6 numara var. İsmail kadar driblingi iyi yapan bir oyuncu değil. Dribling anlamında maç başına 1.02 ile Premier Lig'in %45'lik dilimine girmiş. Yani kendi üstünde %55'lik bir dilim var. Başarılı dribling anlamında da 3 aşağı 5 yukarı burada. Ama haddini bilen bir oyuncu. Yani uzun boy, uzun bacak driblingle çıkarken beni engelleyebilirler mantığı ile açıkçası kendini çok zorlamayan bir oyuncu. Aslında o anlamda akıllı bir oyuncu. Haddini bilen bir oyuncu işin özeti. Sander Berge. Bir başka özellik, şimdi geliyoruz, giderek iyi yerlerine geliyoruz. Şimdi oradaki oyuncuda Fenerbahçe mesela Krunić'te neyi görmüyoruz? Krunić'te o savaşçı ruhu görmüyoruz. O savaşçı ruh rakipten maç başı top çalma anlamında çok önemli. Maç başı 2.4 top çalmayla Premier Lig'in bile %80'lik dilimine girmiş. Yani %80 önemli bir şey. Onun üstünde sadece %20'lik bir dilim var. Çok başarılı. Her 5 başarılı top çalan oyuncunun 4'ünü geride bırakmış demek bu. Çok önemli bir veri ve Fenerbahçe'nin 6 numarasından istediği veriye bu anlamda sahip. Yine atak kesme anlamında da fena değil. %0, pardon düzeltiyorum. 0.74 maç başına atak kesme ile ligin yarısının daha üstünde bir performansa sahip ama Fenerbahçe'de bunun biraz daha yukarıda olması gerekiyor. Mesela İsmail bu konuda Berge'den daha iyi ama top çalma konusunda Berge bir miktar daha önde. Karşılaştırma açısından, sizlerin açısından söylemek istiyorum. Dribling'de İsmail daha iyi, top çalmada Berge daha iyi, atak kesme konusunda ise yine İsmail bir tık daha iyi gibi gözüküyor ilk izlediğimizde ve verilerine baktığımızda. Devam edelim. Şimdi çok net üstünlüğü olan yerlere gidiyoruz. Matic'i Obi Mikel'i, Xabi Alonso'yu niye sever? Hatta Khedira vardı o dönemde, hatırlayın. Real Madrid dönemindeki dönemde. Niye severdi? Çünkü bu tür uzun altı pozisyonda oynayıp uzun olan oyuncuların hava topu kazanma ve rakiple topun arasına girerek kalesine şut attırmama özelliklerine çok dikkat eder Mourinho. O anlamda istediği gibi bir adam Berge. Hava topu kazanma açısından maç ortalaması Premier Lig'de bile kendisini en yukarıda %81'lik dilime sokuyor. Yani her 5 oyuncunun 4'ünden daha iyi Premier Lig'de hava topu kazanmada. Bu Fenerbahçe'nin duran toplardaki etkinliğini arttırır. Hatırlayın, Fenerbahçe gerek Lugano maçında gerek son oynadığı Lille maçında çok ciddi duran top tehlikeleri yaşadı. Yani rakibin bulduğu 3-4 pozisyonun 3 tanesi kenar ortayla duran toplaydı. Stoperlerinin bulduğu bir tane de santrfor'un kaçırdığıydı. Dolayısıyla biraz sever Mourinho oradaki oyuncunun yüksek toplarda başarılı olmasını, o açıdan işe yarar gibi gözüküyor Berge. Yine şut bloklama, bu çok önemli. Rakibin size attığı şutlara blok koyma anlamında da doğru yerde doğru pozisyonda bulunma anlamında çok çok iyi. Hava topu kazanması İsmail'den daha iyi. Şut bloklama anlamında da ceza alanı önünde doğru pozisyon alma anlamında İsmail'den daha iyi. İyi olanlarını da söylüyoruz, kötü olanlarını da söylüyoruz. Bunu özellikle paylaşmak istedim sizinle. Peki başka ne özelliği var bu oyuncunun, Sander Berge'nin? Şimdi kaç dakikada bir kart görüyor? Şimdi bu da önemli. Zor bir yerde oynatıyorsunuz. Mesela İsmail'den Fenerbahçelilerin korkularından bir tanesi ne? İsmail biraz sık kart görüyor. Biraz sert müdahaleler, tehlikeli müdahaleler, sıkıntılı müdahaleler yapıyor. Mesela driplingi seviyor ama öyle yerde çıkarken kaptırıyor ki Fenerbahçelilerin bazen yüreği ağzına geliyor. Kart görme konusunda da fena değil aslında. 301 dakikada bir kart görüyor. Bu Premier Lig için belki sıkıntılı bir rakam gibi gözükebilir ama ben Türkiye Ligi'nde kendisini daha iyi idare edeceğini, daha uzun süre koruyabileceğini düşünüyorum. Bütün bu verilere baktığımız zaman. Yine Berge ile ilgili bir başka önemli kısma baktık. Berge takımında ne kadar süre alıyor? Yani bütün bir sezon boyunca 1200-1300 dakika oynuyorsa kötü. İki tarafa da baktık. Championship'te daha önce Championship takımında Sheffield'da oynarken bir sezonda 3115 dakika oynamış. Demişler ki ya orası yani Championship Premier Lig'e benzemez. Burnley'e gelmiş ki çok kötü bir takıma geldi. Yani Burnley'i gördüğünüz zaman bütün maçları kırmızıdır neredeyse. Her maçı kaybetti. Onun için düştüler zaten. Ama Burnley'de bile 3000 dakikanın üzerinde Premier Lig'de yani yine 3000 dakikanın üzerinde süre almış. Yani Devamlılığı olan ve takımında güvenilen bir oyuncu da ve de sürekli olarak oynadığı için de hazır gelmiş bir oyuncudan bahsediyoruz açıkçası. Bu anlamda da faydalı Berge ve çok önemli bir şey, maç başına 81 dakika oynuyor. İngiltere Ligi'ne baktığımız zaman %91'lik dilimde. Yani İngiltere Ligi'nde oynayan her 10 oyuncunun 9'undan daha uzun süre almış. Yani o anlamda süreklilik anlamında da doğru bir adam gibi gözüküyor Berge. Peki kolay mı Berge'yi almak? Şimdi oralara geleceğiz. Bir önemli şey daha söyleyeyim. Vålerenga'dan aslında geliyor <laughs> buralara kadar. Vålerenga, Genk, arkasından Championship'e geliyor. Oradan Premier Lig'e. Yani çok akıllı bir düzenleme yapmış açıkçası, bir kariyer planlaması yapmış teknik direktörü. Baskı altında rahat bir oyuncu. Bakmayın o kadar uzun boylu olduğuna. Ama ben şimdi baskı altında benim oradaki dostlarım, doktor arkadaşlarım baskı altında rahat bir oyuncu deyince ben de açıkçası biraz daha o görüntülere bir bakayım istedim. Çünkü kendini çok sıkıntıya sokmayan bir oyuncu. Çok doğru yerlerde doğru paslar veren bir oyuncu. Kolay kolay baskıya gireceği yerlere girmeyen bir oyuncu. İsmail'den önemli farkı. İsmail daha gözü kara. Patır kütür giriyor ama bu oyuncu o anlamda çok böyle oralara giren bir oyuncu değil. Savunma fonksiyonu İsmail'e göre daha yüksek ama hücum fonksiyonu 1.6 numara için İsmail'e göre biraz daha aşağıda. Fiziksel gücü tartışmasız 1.95'lik bir oyuncu ama çok ağır değil. Onu da özellikle söyleyelim. Ve en önemli yer Manchester United'ın bu sezonun sonunda, geçen sezonun sonunda kafasında o bölge için kurduğu 10 adaydan biriydi. Yani hani öyle kolay alacağınız bir oyuncu da değil. Bunu da söyleyelim. Kolay, para anlamında kolay bir oyuncu değil. Ve bu bölümü çok önemli bir uyarıyla ve bir taraftan doktor tarafımızın da bir uyarısıyla bitirelim. Sakatlık konusunda çok sıkıntı çekmemiş. Çok genç yaşlarda yaşadığı birkaç tane sakatlık var ancak tekrar etmemiş. Bakın bir oyuncuda ben sakatlıklarda tekrar eden sakatlıklara bakarım. Farklı farklı yerlerden sakatlanıyorsa bir ayak bileğinden sakatlanır, bir baldırından, işte bir omuzundan sakatlanır, bakmışsınızdır. Bir ayak parmağından, bu çok dert değil ama aynı bölgeden ısrarlı sakatlıklar varsa bu biraz sıkıntı. Bu oyuncunun böyle bir derdi yok. Sadece bundan 3 sene kadar önce biraz uzun sürmüş bir hamstring kası sonrası sakatlık dönemi var. Onunla ilgili birkaç bir şey geldi kulağıma. Hamstring kası nedir bu arada ekranda görüyorsunuz. Kırmızı renkte gördüğünüz şey 3 parçadan oluşan bir kas bu aslında. Semitendinosus, semimembranosus ve de biceps femoris denen 3 ayrı kasın oluşumundan oluşur. Azıcık ukalalık yapayım istedim. Doktorluk var ya birazcık ondan dolayı. Dolayısıyla onların tümü hamstring adıyla anılır. Bu tam Dikkat edin, uyluğun arka tarafındaki kaslardır. Gerilmeye en hassas kaslardır. Dolayısıyla biraz onunla ilgili iyi bir araştırma yaparsa, eğer almak isteyen bir takım varsa özellikle dikkat diyelim. Çünkü geçen sene Zaha konusunda önce Fenerbahçe'yi uyardım, vazgeçtiler. Sonra Galatasaray'ı da uyardım, vazgeçmediler. Bakın ne kadar büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Sonuç, Berge Fenerbahçe için 6 numara pozisyonu için hocanın da istediği tarzda bir stoper, bir oyuncudur. Uyar ama 1.6 yetmez Fenerbahçe'ye. Mutlaka Fred'i de yedekleyecek 1.8'e de ihtiyacı vardır. Bunu Fenerbahçe ve yöneticileri, teknik adamı mutlaka aklına koymak zorundadır. Teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için.